Bak mesela şu fotoğrafı görün. Bakın. Şimdi şimdi beynin içerisinde şuradan buradaki mesela bu optik sinir diyoruz. Göz siniri. Bakın görmemizi sağlıyor. Değil mi? Bakın şu aşağıya inin. Şu kalbimizi çalıştıran sinirler. Bakın şurada ciğer sinirlerimiz. Şurada mide. Buraya iniyoruz bağırsaklar, böbrek. Şurada üreme organları. Yani demek istediğim olay şu. Beyin ve omurilik bir bütün, yani şu sistem boydan boya bir bütün ve buradan çıkan sinirlerle hayatımızın tüm yaşamsal fonksiyonları devam ediyor. Biz birçok fonksiyonun farkındayız ama farkında olamadıklarımız olduklarımızın yüzde doksanıdır. Yani kalbinizin attığını biliyor musunuz?
Pompalama.
Her gün, her gün bir insanda ortalama üç yüz elli dört yüz milyar yeni hücre oluşuyor. Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Vücut kendi otonomisi, kendi yaşamsal faaliyetleri içerisinde her an, her saniye, her salise, çünkü bir an dursa ölüm gerçekleşir. Hayat akıyor, enerji akıyor ve durmaya şey, bu akış devam ediyor. Zaten akışın bittiği yerde de hayat bitiyor. Az çok merkezi sinir sistemiyle ilgili bir fikrimiz oldu değil mi? Şu da güzel bir slide bakın. Gördünüz mü? Bakın gözlerimiz değil mi? Şurada tiroidle